Bu geniş kozmik tiyatrodaki yerinizi hiç merak ettiniz mi? Bugün bu soruları ve daha fazlasını yanıtlamayı amaçlayan, evreni ve onun içindeki rolümüzü anlamamız için bir çerçeve sunan bir inanç sistemi olan hermetizm felsefesini derinlemesine inceliyoruz. Hermetik düşüncenin kökleri Yunan ve Mısır mitolojilerinin bir figürü olan Hermes Trismegistus'a kadar uzanır. Hermetizmin öğretileri bir dizi temel inanç etrafında döner. İlk olarak hermetizm, tek bir mutlak ilahi varlığın varlığını varsayar. Bu ilahi akıl, sıklıkla bahsedildiği gibi her şeyin kaynağıdır. Tüm iyiliğin, güzelliğin, mutluluğun ve bilgeliğin kaynağıdır. Her şeye nüfuz eden, her şeyin içinde var olan ve onu kuşatan bir varlıktır. İkinci olarak hermetik felsefe, doğası gereği temelde zihinsel olan bir evrenden söz eder. Bu evren ilahi aklın bir yansımasından başka bir şey değildir. Yukarıda nasılsa aşağıda da öyle ilkesi, makrokozmos ile mikrokozmos, yani evren ve insan arasında bir paralellik kurar. Üçüncüsü, hermetizm her insanın içindeki potansiyeli vurgular. Hepimiz onun yaratıcı gücüne sahip olan ilahi aklın parçalarıyız. Bilgi, evrim, manevi yükseliş ve ilahi bilince ulaşma kapasitesine sahibiz. Son olarak dönüşüme ve yeniden doğuşa olan inanç vardır. Hermetik düşünceye göre ruh, farklı bedenlerde yeniden doğar ve evrim yolculuğunda deneyim biriktirir. Bu döngü, ruhun arınması ve nihai kurtuluşu için şarttır. Hermetizm, yüzyıllar boyunca sayısız düşünürü, filozofu ve mistiği etkileyerek uzun bir gölge düşürdü. Batı düşüncesinin evriminde çok önemli bir rol oynamış, modern bilimin temellerini şekillendirmiş, Rönesans'ın bilimsel yöntemine ilham vermiş ve günümüzün mistik hareketlerine ilham vermiştir. Hermetizm geçmişin bir kalıntısı değil, bugün geçerliliğini koruyan bir bilgelik deposudur. Bizi kendi içimize bakmaya, evrenle olan bağlantımızı fark etmeye ve ruhsal ilerleme için çabalamaya teşvik eder. Hermetik düşünceyle meşgul olmak, kendimizi ve evreni daha derinlemesine anlama yolculuğunda önemli bir adım olabilir. Özetle hermetizm, evrene ve onun içindeki yerimize dair ilgi çekici bir görüş sunar. Tek bir ilahi kaynaktan, zihinsel doğaya sahip bir evrenden, her bireyin içindeki muazzam potansiyelden ve ruhun yeniden doğuş döngüleri boyunca yolculuğundan söz eder. Ruhsal yükselişe ve kendimiz ve evren hakkında daha derin bir anlayışa giden bir yol sunar. Bizi evrenin gizli dilini ortaya çıkarmak için bir keşif ve keşif yolculuğuna çıkmaya davet ediyor. Ya insan yalnızca etten ve kemikten oluşan bir yaratık değil de kozmik keşif yolculuğuna çıkan ilahi bir varlıksa?
Öğretileri Corpus Hermeticum'un temelini oluşturan efsanevi bilge Hermes Trismegistus'un diyarına hoş geldiniz. Hermes'le oğlu Tat arasında evrenin gizemleri üzerine kafa yordukları bir sohbet hayal edin. İlahi haberci Hermes, evrenin rastgele bir madde topluluğu olmadığını, mutlak bir varlığın yaratılışı olduğunu ortaya koymaktadır. İlahi aklın veya logosun, Tanrı'nın zihinsel planını yansıtarak kozmosa yapı kazandırdığını açıklıyor. Peki ya insanın kendisi? Tat sorabilir. Buna Hermes, insanın ikili bir yaratık olduğu yanıtını verecektir. Etten bir kap olan bedeni onu maddi dünyaya demirler. Ancak ilahi özün bir kıvılcımı olan ruhu ona ölümsüzlüğü bahşeder. Bu ikilik, insanın ruhsal evrimin doruklarına çıkmasına veya ahlaksızlığın derinliklerine inmesine olanak tanır. Başka bir diyalogda Hermes, öğrencisi Asklepios ile bilgi ve kurtuluş konusunu derinlemesine inceliyor. Hermes, kurtuluşun verilen bir hediye değil, ulaşılan bir durum olduğunu beyan eder. Evrenin sırlarını, insanın gerçek doğasını ve Tanrı'ya giden yolu açığa çıkaran ilahi bilgi veya irfan yoluyla gelir. Hermes, bu bilginin yazılı sözcüklerde değil, kişinin kendi içinde bulunduğunu ileri sürer. Ona içsel arınma, meditasyon, dua ve erdemli bir yaşam yoluyla erişilir. Ruhun bir kaderi var mıdır? Asklepios sorabilir. Hermes olumlu yanıt vererek ruhun farklı bedenlerde yeniden doğuşundan söz ediyordu. Bu yeniden doğuş döngüsünün ruhun arınması ve nihai kurtuluşu için gerekli bir süreç olduğunu açıklayacaktı. Bu süreç sayesinde insan evrensel kanunları öğrenir, kötü eğilimlerden arınır ve ilahi bilince yaklaşır. Corpus Hermeticum özünde ruhun dünyevi varoluştan ilahi bilince yolculuğu için bir yol haritası sunar. Sembolizm ve derin bilgelikle dolu öğretileri yüzyıllardır hakikati arayanları aydınlatmıştır. Bugün hala varoluşsal sorularla boğuşan bir dünyada, insanlığın durumu ve evrendeki yerimiz hakkında değerli bilgiler sunmaya devam ediyor. Bu nedenle yaşam yolunda ilerlerken hermitlerin öğretilerini hatırlayın. Siz sadece ölümlü bir varlık değilsiniz, kozmik bir yolculuğa çıkan ilahi bir gezginsiniz. Hayatın daha derin bir anlamı olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Antik metinler bu temel sorulara yanıt verebilir mi? MS 2. yüzyıla kadar uzanan ve derin ruhsal öğretileri nedeniyle saygı duyulan Yunan felsefi metinlerinden oluşan bir koleksiyon olan Corpus Hermeticum'u inceleyelim. İlk olarak bize içsel bilgeliğe ulaşmayı öğreten Poimandres veya insanın çobanıyla karşılaşıyoruz. Hermetik felsefeye göre her birimiz ilahi bir kıvılcımı, içsel bir bilgeliği barındırırız. Bu bilgeliğe erişmek için meditasyon ve iç gözlem çok önemlidir. Cehalet ve kontrolsüz arzular kötülüğü doğurur. Dolayısıyla öz farkındalık ve öz kontrol yolu bizi bu tür tuzaklardan uzaklaştırır. Minnettarlığı vurgulayan metin bizi şafak vakti ve akşam karanlığında Tanrı'ya şükretmeye ve onun bereketlerini kabul etmeye teşvik ediyor.
Asklepios'a dönerek hareket ve hareketsizlik kavramlarını öğreniyoruz. Evren tüm karmaşıklığıyla sürekli hareket halindedir ancak bu hareketin kaynağı olan ilahi akıl hareketsiz kalır. Bu paradoks hayatımızın gelgitlerini anlamamıza yardımcı olur. Hermetik öğretiler, Tanrı'yı iyi, mükemmel bir varlık, her şeyin kaynağı ve nedeni olarak tanımlar. Ona yaklaşabilmek için onun yarattığı güzellikleri ve mucizeleri tanıyıp takdir etmemiz gerekir. İlahi vaazda Corpus Hermeticum bizi evrenin düzeniyle tanıştırır. Her şeyin bir amacı vardır ve bu düzeni anlamak denge ve huzuru getirir. Metinde de belirtildiği gibi insanın misyonu evreni anlamak, iyiyi ve kötüyü ayırt etmek ve erdemli bir yaşam sürdürmektir. Bu görevleri yerine getirmek ruhsal gelişimi teşvik eder. Kase veya monadın metni zihnin gücünü vurgular. Bu kıymetli hazine evreni anlamamızı, yaratıcı gücümüzü kullanmamızı ve Allah'a yaklaşmamızı sağlar. Hayatta özellikle iyiliğe ve doğruluğa yönelik yaptığımız seçimler kaderimizi ve ruhsal gelişimimizi etkiler. Görünmeyen ve tamamen açığa çıkmış olan Tanrı'da, Tanrı'nın her yerde mevcut olduğunu öğreniriz. O, tüm yarattıklarında görülebilir ve onu görmek için sadece gözlerimizi evrenin güzelliğine açmamız yeterlidir. Dua ve yakarış, Tanrı ile her zaman her yerde erişilebilen doğrudan bir iletişim hattı görevi görür. Metin, gerçek iyiliğin yalnızca Tanrı'da bulunduğunu ileri sürer. Biz insanlar iyiyi ve kötüyü ayırt etme yeteneğine sahibiz ve seçimlerimiz bizi bunlardan birine veya diğerine yönlendirir. Allah'a ve iyiliğe ulaşmak için bilgi ve iman her şeyden önemlidir. Bilgi yolumuzu aydınlatır ve inanç bizi ileriye doğru iter. Tanrı'yı ve gerçeği gerçekten görmek için sadece fiziksel görüşümüze değil, kalp gözümüze de güvenmeliyiz. Son olarak metin bizi ölümün yok oluş değil dönüşüm olduğu konusunda aydınlatıyor. Bedenden özgürleşen ruh evrimsel yolculuğuna devam eder. Evrende her şey Allah'ın dilemesi doğrultusunda gelişmektedir. Akıl, Allah'ı tanımada ve iyi ile kötüyü ayırt etmede önemli bir rol oynar. Corpus Hermeticum özünde bize içimizdeki ilahi kıvılcımı, zihnin gücünü ve önemini, Tanrı'nın her yerde var olduğunu ve ölümün dönüştürücü doğasını öğretir. Bu öğretileri anlayıp uygulayarak yaşamlarımızı bilgelik, denge ve ruhsal gelişimle yönlendirebiliriz. Bu kadim bilgelik, yüzlerce yıllık olmasına rağmen anlamlı ve anlayışlı olmaya devam ediyor ve anlamlı bir varoluş arayışımızda rehberlik sunuyor.
YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bana maddi anlamda destek olmak isterseniz katıl butonu da aktiftir, üye olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimle Abdullah Aktaş.